Hayatta kolay olanı seçmek insana kısa vadede rahatlık sağlayabilir, ancak uzun vadede derin bir tatminsizlik ve zayıflık getirir. Zor olanı seçmek ise zahmetli bir yoldur. Fakat bu yolda elde edilenler insanı güçlendirir, olgunlaştırır ve gerçek anlamda tatmin eder. Acı çekmek kaçınılmaz bir gerçektir. Ancak bu acıyı nasıl karşıladığımız onun üzerimizdeki etkisini belirler. İnsan zorluklarla yüzleşmek yerine kolay olanı seçtiğinde kendini hayatın gerçek potansiyelinden mahrum bırakır. Zor olanı seçmek yalnızca fiziksel çaba değil, aynı zamanda zihinsel bir disiplin meselesidir. Marcus Aurelius şöyle der: "Kendi ruhunun gücünü keşfetmek istiyorsan, zorlukları hoşnutlukla karşıla ve onlara diren." Bu yaklaşım insanın yalnızca dışsal durumlarla değil, aynı zamanda içsel mücadeleleriyle de başa çıkmasını sağlar. Kolay olanı seçmekse zihni uyuşturur ve insanı derin bir tatminsizlik içinde bırakır. Çünkü insan doğası gelişim ve değişimle beslenir. Bu da ancak zorluklarla yüzleşerek gerçekleşir. Acı çekmek birçok insanın kaçınmak istediği bir durumdur. Ancak acı, gelişim ve öğrenmenin temel taşlarından biridir. Epiktetos'un şu sözleri bu noktada bize rehberlik eder. Zorluklarla başa çıkma yeteneğinizi geliştirdiğinizde hayatın size sunduğu hiçbir şeyden korkmazsınız. Bu, acının bizi yıkan değil, inşa eden bir güç olduğunu hatırlatır. Acı, yalnızca ona karşı geliştirdiğimiz tavırla bizi etkiler. Eğer acıyı bir düşman olarak görürsek, onun altında eziliriz. Ama onu bir öğretmen olarak kabul edersek, ondan güçlenerek çıkarız. Kolay olanı seçmek genellikle bir tür rahatlama arayışıdır. İnsan belirsizliklerden, risklerden ve zorunluluklardan kaçınmak için daha az çaba gerektiren yolu tercih eder. Fakat bu tercihler uzun vadede yalnızca pişmanlık getirir. Hayatta önemli olan şeyler çoğu zaman zorluklarla birlikte gelir. Seneca bu konuda der ki, hayatta gerçek bir ödül yalnızca çaba ve zahmetle elde edilir. Kolaylıkla gelen değersizdir. Bu söz, insanın yalnızca çaba sarf ederek ve zor olanı seçerek gerçek bir tatmin duygusuna ulaşabileceğini gösterir. Zor olanı seçmek, insanın kendi sınırlarını tanıması ve bu sınırları aşması için bir fırsattır. Bu süreç yalnızca fiziksel olarak değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal olarak da büyümeyi sağlar.
Kolay olanı seçmek ise bu fırsatları kaçırmak anlamına gelir. İnsan zor olanı seçtiğinde yalnızca kendi potansiyelini değil, aynı zamanda hayatın gerçek anlamını da keşfeder. Çünkü hayat yalnızca bir varoluş süreci değil, aynı zamanda bir mücadele alanıdır. Bu mücadele insanı güçlü kılar ve ona derin bir anlam kazandırır. Acının kaçınılmaz olduğunu kabul etmek, insanın zorluklarla yüzleşme cesaretini artırır. Acıdan kaçmak yerine onu karşılama cesareti göstermek, insanı gerçek bir özgürlüğe götürür. Epiktetos'un dediği gibi, kontrol edemediğin şeylerden kaçmak seni küçültür. Ama onlarla yüzleşmek seni büyütür. Bu, insanın yalnızca zorluklarla değil, aynı zamanda kendi korkuları ve sınırlarıyla da yüzleşmesi gerektiğini hatırlatır. Kolay olanı seçmek, kısa vadeli bir rahatlama sağlasa da uzun vadede insanın kendisine olan saygısını azaltır. Çünkü kolay olan genellikle en az değerli olandır. Zor olanı seçmek ise insanın kendisini aşmasını sağlar ve ona gerçek bir tatmin duygusu kazandırır. Hayatta gerçek bir anlam arayışı kolaylıkla bulunmaz. Bu arayış yalnızca çaba, zahmet ve acıyla mümkündür. Marcus Aurelius'un dediği gibi, hayatta en değerli olan şey en çok çaba gerektirendir. Çünkü çaba ruhun büyümesidir. Zor olanı seçmek insanın gerçek anlamda büyümesi ve olgunlaşması için gereklidir. Acı bu büyümenin ayrılmaz bir parçasıdır. Kolay olanı seçmek insanı yalnızca yüzeysel bir rahatlama ile sınırlar. Oysaki hayat zorluklarla karşılaşmayı ve bu zorlukları aşmayı gerektirir. İnsan zor olanı seçtiğinde yalnızca kendisine değil, aynı zamanda hayatın özüne de yaklaşır. Bu yaklaşım hayatta gerçek bir anlam bulmanın anahtarıdır. Marcus Aurelius der ki, kolay yolları aramak yerine zorlukları ruhun için bir eğitim olarak görmelisin. Zorluklarla başa çıkma yeteneği erdemin en büyük sınavıdır. Her ne gelirse gelsin, onun seni eğitmek için olduğunu hatırla. Kendi gücünü zorlukların içinde keşfet. Acı çekmekten kaçınmak bizi kolaylıkların kölesi yapar. Gerçek özgürlük acıyı kabul etmekte yatar. Seneca der ki, zorluklardan kaçan kişi kolaylıklarda kaybolur. Gerçek bir ödül yalnızca çaba ve zahmetle elde edilir. Büyük ruhlar büyük zorluklar içinde parıldar. Kolaylık ruhu zayıflatır. Acı ruhu güçlendirir. Onu bir düşman değil, bir öğretmen olarak gör. Hiçbir şey kolayca elde edilen kadar değersiz değildir. Epiktetos der ki, eğer daha güçlü bir insan olmak istiyorsan, kolay olanı bırak ve zor olana yönel.
Kolaylık sana hiçbir şey katmaz. Zorluklardan korkma, onları kazanım fırsatları olarak gör. Bu zihniyetle hiçbir şey seni durduramaz. Herhangi bir acı, onunla nasıl başa çıkacağımızı öğrendiğimizde bize zarar veremez. Zorluklar, ruhun erdemini sınar ve geliştirir. Onları kolaylıklardan daha çok arzulamalısın.